Arkadaşlar merhaba. Ben bugün sizlere sunum uygulamalarından biri olan EMAZE uygulamasını anlatmak istiyorum. EMAZE uygulaması sadece slide değil. Bu uygulamadan sunumlar, slaytlar, videolar, herhangi bir sunumla ilgili olan her şey hazırlanabilir. Öncelikle sizlere Emaze'nin ne olduğunu, Emaze'ye nasıl üye olunur, bu uygulamayı nasıl kullanabiliriz onları tek tek sizlere aşama şeklinde anlatacağım. EMAZE nedir? EMAZE, internet ortamında hiçbir ek uygulamaya gerek duymadan harika sunumlar hazırlayabileceğiniz Web 2 aracıdır. Birçok hazır sunum şablonları ve birbirinden güzel geçiş efektleri ile size alternatif olacak slide hazırlama uygulamasıdır. Programın Türkçe dil seçeneği yoktur. Ancak tarayıcıların dil çevirme seçenekleriyle istediğiniz dile çevirme şansınız vardır. Sadece sunum değil, videolar da hazırlayabilirsiniz. Peki Emaze'ye nasıl üye olurum? Üye olmak için öncelikle Emaze'nin kendi sitesi olan emaze.com adresine giriş yapıyoruz. Sağ üst bölümde bulunan Login ve Sign Up butonuna basarak üyelik işlemlerini başlatabilirsiniz. Karşımıza resimde görülen ekran gelecektir. EMAZE üyelik işlemi için 3 yöntem bulunmaktadır. Bunlar birincisi Facebook üyeliği, ikincisi Gmail üyeliği, üçüncüsü ise bir mail adresi kullanarak yeni üyelik açma. Bu üyelik yöntemlerinden birini seçerek devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ben üçüncü seçenek olan bir mail adresiyle üyelik alma yönteminden devam ederek işlemleri anlatacağım. Bir mail adresi girişi yaptıktan sonra Emaze'de kullanılmak üzere bir parola belirliyoruz. Emaze'yi ne için kullanacağımızı soran yeni bir soru kutucuğu karşımıza gelecek. Buradan ise eğer okulda kullanacaksanız Teacher K12 seçeneğine basarak Sign Up butonuna basıyoruz. Üyelik işlemleri tamamlanıp sizi ana sayfaya yönlendiriyor. EMAZE sunum aracı nasıl kullanılır? Aşağıdaki resimde bulunan Create butonuna basarak başlanılıyor arkadaşlar. Daha sonra ekrana gelen Presentation seçeneğini seçerek sunum yapma üzerinden gidiliyor arkadaşlar. Karşımıza hazır kategori şablonlarının bulunduğu sayfa karşımıza gelecek. Burada birçok kategori ve alt seçeneklerinden istediğiniz bir tanesini seçip slide hazırlamaya devam edebilirsiniz. Bu kategorilerin içinde çok fazla seçenek vardır. Eğitiminden, iş alanından, nasıl söylesem tasarım alanlarına kadar bütün şekilde bütün kategoriler vardır arkadaşlar.
Ben sizlere Education kategorisinden fan şablonunu kullanacağım. Kişisel tercihinize göre siz de istediğiniz bir tanesiyle devam edebilirsiniz. Bu aşamadan sonra sunu, yani slide düzenleme sayfası karşımıza gelecektir arkadaşlar. <coughs> Resimde bulunan numaralandırılmış seçeneklerin görevleri ise şunlardır. Birinci bölüm yeni slide, yani sunum sayfası ekliyorsunuz. İkinci bölüm yeni bölüm ekleme. Üçüncü bölüm ayarlar alt seçeneği. Dördüncü bölüm slide'a metin ekleme seçeneği. Bu metin içerisi 3'e ayrılıyor arkadaşlar. Text bölümü, training bölümü, yani küçük yazı bölümü, büyük yazı bölümü diye ayrılıyor. Beşinci bölüm resim ekleme seçeneği. Altıncı bölüm medya dosyası ekleme seçeneği. Yedinci bölüm şekil ekleme. Sekizinci bölüm araçlar ekleme. Bu araçlara sosyal medya butonları ve benzeri. 9. bölüm çalışmanızda bir hata yapmışsanız geri gitme için bu butonu kullanabilirsiniz. 10. bölüm ise çok geri butonuna basmışsanız ileri gitmek için kullanabilirsiniz. 11. bölüm kopyala, 12. bölüm yapıştır, 13. bölüm silme işlemi, 14. bölüm çalışmayı kaydetme, 15. bölüm çalışmanızı 4 farklı türde indirme sayfası, 16. bölüm paylaşma butonu, 17. bölüm ise görüntüleme sayfasıdır arkadaşlar. Emaze'nin avantajları ve dezavantajları nedir? Bunları açıklamak istiyorum sizlere. Avantajları, internet üzerinden hiçbir uygulamaya gerek duymadan sunumlar hazırlayabilirsiniz. Mesela bazı programlarımızı telefonumuza veya bilgisayarımıza kesinlikle indirmemiz gerekiyor. İnternet üzerinden olmuyor. Ama EMAZE internet üzerinden üyelik işlemlerinizi hallettikten sonra rahatlıkla sunumlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. İkincisi birçok hazır şablonun hali hazırda bize sunulması. Size dediğim gibi kategori seçenekleri çok fazla, şablon seçenekleri çok fazla. Siz kendiniz tasarlamadan aslında sizin tasarlamak istediğiniz şablonlar orada vardır arkadaşlar. Üçüncüsü ise internetin olduğu her yerde sunuları çalıştırma özelliği vardır. <coughs> Dezavantajları ise arkadaşlar ücretsiz kullanımının eksikleri. Emaze'nin yarı ücretli yarı olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ücretli şablonlarımız var. Ücretli kategorilerde bölümler var. Onları kullanamıyorsunuz. Ücretsiz bölümleri kullanabiliyorsunuz. Satın almak isterseniz kullanabilirsiniz. 5 projeye kadar kullanım hakkı vardır. Ben bir tanesini yaptım sadece. Üçüncüsü ise sadece bir adet PowerPoint dosyası aktarma hakkını vermesidir arkadaşlar. Şimdi ben sizlere EMAZE uygulamasını Türkçe eğitiminde nasıl kullanabiliriz onu anlatacağım arkadaşlar.
Türkçe eğitiminde EMAZE uygulaması. Size anlattığım gibi önümüze önce böyle bir şablon çıkacak. Ben Türkçe eğitimi için sıfatları kullanmak istedim arkadaşlar. Sizlere de daha önce anlattığım gibi slide yani proje sadece 5 sayfa destekliyor. Burada sıfatın ne olduğunu, sıfat hakkında bir bilgi vermek istedim. Burada sıfat çeşitlerini anlattım ve her geçen sayfada kendilerinin oluşturduğu şablonlar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Arkadaki fon kağıdını ben belirlemiyorum. Seçtiğiniz şablonların, kategorinin şablonlarının kendi ayarları, kendi özellikleridir. Burada sayı sıfatları, belirtme sıfatları, işaret sıfatları, bunları anlattım. Burada sayı sıfatlarının ayrılmış şekilde ayrıntılı halini anlattım arkadaşlar. Daha sonra buradan Save kısmına basıp indirebilirsiniz, kaydedebilirsiniz. Share kısmından da bu linkinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatmak istediğim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.